Evet. Önce biz seni tanıyalım. Aziz Ayıldız. İşler nasıl? İyidir. İyi. Evet. Ne Sen ne iş yapıyorsun? Oğlum, bu senin yapmışsın. mi? Peynir mi? Burası. Ha, burası senin. Evet. Bu peynirler sizin. Evet. Bunlar doğal mı bu peynirler? Doğal, doğal. Evet, Peynirden bize bahset. Peynirin özelliklerini. Özellikleri bizim burada genellikle keçi peyniri olur. Keçi çok peyniri. Evet, çok güzel. Evet. evet. Becidir, ya. becidir, becidir. Yani herkesi tavsiye ediyorsun. Çevre köylerimiz olsun, esnafımız olsun. Gelip rahatlıkla alabilir diyorsun. Bizimki hem de tadı güzel. Çok sana çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben İsmet. İsmet. Çernik'te Genceli çöğünlükte oturuyorum. atıyorum. Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? İnşaatta çalışıyorum İnşaatta çalışıyorsun. Evet. Emin seni bir tanıyalım. Ben boşdayım. Sen boşta. Iş. Ha. Emekli. Ha yok. emekli, Ben de görüşerim. Sana iş yok. Ya, evet. İyi, emre de teşekkür seni bir tanıyalım. Taner Can Taşdemir. Siz ne işle meşgulsünüz? İnşaat işiyle. İnşaat işiyle uğraşıyorsunuz. Nasıl işler? İş var mı? İyidir, Allah'a şükür. Allah. Ekmek paramızı kazanabiliyoruz. İyi, ne mutlu size. Evet Vallahi biz Çerbilt'te hamallık yapıyoruz Evden eve taşıyoruz İşimiz bu Başkanım. Ne güzel işte bunu bulamayanlar da var Çok güzel Değil mi? İşimiz evden eve nakliyat işte Evden eve nakliyat Başkanımız Efendim? mı diyor yani çalışıyoruz Şeyh Musa Karsu Şeyh Musa Hı Hasan Köçer Hasan Sizin eviniz? Cuma Köçer Serbest ulaş Emimizi tanıyalım Yaş kaç emi? Ben Yaş 76 70 maşallah At su ne emi Eğim eğim İyisin. İyi. Adın ne? Soyadın ne? Kimi Adım yerdesin? Mehmet Akmeşe. Mehmet Akmeşe. Evet. Maşallah maşallah. <laughs> ne diyorsun sen? Televizyona çıkacaksın. Ne diyorsun? Ben ne diyeyim? Şimdi iş elime gelmiyor ki. Ben Niye? zaten ahtiyarlamışım. <laughs> bir el salla. Bir el salla <laughs> kameraya. Eyvallah. Teşekkür Hı. ederim. Bir teşekkür Hadi, ettik emmi. Hadi. İyi. Sağ ol. Doğrudur. Doğru olan sıcağı adam meydan mı Önce... Şöyle bir önce seni bir tanıyalım Emin. Sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun buradan? teşekkür ederim. Var olasın. Ben sen demir, demir demirci kendim bana kendim. Demirci Akif derler. Demirci Akif. De meşhursun yani Çelmik'te. 40 50 seneden beri bu vesayı yapıyorum evet. ya. Yani. 40 seneden fazladır. Bunlar sen mi yapıyorsun? Şu evet. kazmaları, ben kendim yapıyorum. Şu çapaları, ben kendim. Hepsini yapıyorum. sen yapıyorsun. Allah maşallah. Bakalım söyle. Bunlar senin imalatın. Nasıl yapıyorsun bunlar? Bize bir tarif edebilir misin? Hava veriyor. Evet. Burada ısınıyor. Burada ısıtıyorsun. orada, dövüyorsun. Orada Ha burada dövüyorsun. Nasıl işler nasıl? İşlerim tadı yok. Tadı yok. niye sen bir numarasın? Senin işler iyi olması lazım değil mi ya? Artık ben de fazla ilgilenemiyorum. Ha, i̇lgilenmiyorsun. Ondan işler yok yani diyorsun. İşim yok Al, şey yok kendim tek çalışıyorum. Sen çelmikle ilgili söyle. Çelmik tarım için söylemeyeceğim. Lan ne zaman? <laughs> Erdardar evet. Hava, evet. İbik Kayak Köyü'nden, Çüngüş. Ben kocamı güzel tanıyorum. Sağ güzel peşke. Teşekkür Çün ederim. Çünkü reklamını yapan kişiler. Bizim Abdullah Demir Kıran. Hepsi de bizim, so biz bizim köyümüz. Olduk. O,